Herkese merhaba arkadaşlar.
Doğdu güneşim.
Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz.
Günaydın aşkım.
Sizler için evet, yepyeni dizi Uzak Şehir'in yeni kamera arkası paylaşımlarını getirmeye devam ediyorum.
İyiyim, sen? Bak Allah'ım, böyle bir hava yok. Fiko iyisin ya.
Uzak Şehir dizisi başladığı günden bu yana herkesin beğenisini topladı. Rekorlar kıran Uzak Şehir dizisi yeni heyecanlı bölümleriyle, yepyeni kareleriyle ve paylaşımlarıyla ekranlara damga vurmaya devam ediyor. Yeni bölümleriyle rekor kıran Uzak Şehir dizisinin küçük oyuncusu Kuzey Gezer'den yepyeni paylaşımlar getirmeye devam ediyorum. İşte dizinin en sevileni de Kuzey Gezer oldu. Küçük oyuncu Kuzey Gezer sevimliliğiyle ve kamera arkasından gelen görüntüleriyle daha da dikkat çekmeye ve sevilmeye devam ediyor. İşte eğlenceli bir paylaşım daha yapan oyuncumuz e, kamera arkasından e, menajeriyle birlikte yepyeni görüntüler paylaştı. Menajerinin doğum gününü kutlayan Kuzey Gezer'den eğlenceli bir kare geldi. İşte sizler için bu kareleri paylaşmaya devam ediyorum.